Bismillahirrahmanirrahim. Bir evvelki dersimizde efendim kâne istifsaran dedik. Yani istifsar demek yani istikşaf yani açıklamasını istemişler yani itiraz değildir. Bir de efendim ve keşefe lehum ma'takala aleyhim okuduk. Bina fail okuduk. Fakat Kunevi bina mef'uldür diyor. U'tukile. Ma'tukile aleyhim yani bina mef'ul olarak efendim şey etmiştir. Açıklanmıştır yani. Kunevi yani. Efendim evet. Ma'tukile aleyhim yani bünye lil mef'uli bil aynil mühemmeleti ve ta'il müsennatil fevkiye. İşte tukile yani habis men' manasında yani akıl aynı o manaya geliyor. İnsanın mesela gayrimeşru şeylerden muhafaza ediyor, hapsediyor, men ediyor. Yani manası meştebehe aleyhim yani. Onlara mesela efendim hafi olmuş, ma hafiye aleyhim yani. Onlara efendim kapalıdır, kapalı olmuştur yani. Efendim gizlidir manası mesela efendim açık değildir onlar için. Acaba efendim niçin yani onları mesela efendim halife kılacak yani yeryüzünde fesatlığı çıkaracak kimseleri yani işte onun için onlara efendim bu hafi olduğu için hikmetini bilmedikleri için onu sormak istemişler yani. Efendim itiraz mahiyetinde değil, defaatla söylüyoruz. Efendim. Bir de bu şiirin bu efendim şiir 5-6 satırdan ibarettir. Yani hiç olmasa efendim bir satırını efendim tamamlayalım yani. Ekulu lemma ca'ani fahruhu subhane min alkame tel fahri yani. Demek ki ekulu efendim diyorum lemma ca'ani fahruhu yani onun fahrı, iftiharı, efendim kibirlenmesi, kibirlendiğini mesela haberi bana gelince işte subhane efendim min alkametel fahri yani. Evet, onun tamamı bu yani bir satır. Evet, fakat esasen 5-6 satırdan ibarettir. Yani 6 satırdan da fazla. Yani Evet. İnneke entel alimul hakim. Evet. El hakim el muhkimu li mübdaatihi yani. Yani yarattığı şeyleri muhkem yapar. Yani ondan sonra mesnuatı, efendim, mahlukatı. Ellezî efendim, la yef'alu yapmaz illa ma fihi hikmetun baligatun. Demek ki efendim, yani mübalağalı bir hikmet, yani fazla bir hikmet efendim olduğu şeyi yapar yani. Hikmetsiz işi yapmaz efendim. Evet. Yani mübdaat yani yaratılan şeyler yani efendim. Demek ki efendim evet hikmet efendim hikmetlidir yani muhkemdir yani hakim demek ki el muhkimu efendim li mübdaatihi yani. Evet. Yani örneksiz olarak yarattıklarını sağlam yapansın ya Rabbi demek. Entel alimul hakimu yani. Efendim, hakimsin. Efendim, aha, örneksiz olarak efendim yarattıklarını sağlam yani muhkem yapansın ya Rabbi dediler. El muhkimu li mübdaatihi ellezî la yef'alu illa ma fihi hikmetun baligatun. Efendim, demek ki efendim her şeyi yani ince hikmetle yapansın ya Rabbi. Yaparsın ya Rabbi. Efendim, demek ki ellezi o halki la yef'alu yapmaz illa ma ancak o şey ki fihi hikmetun baligatu. Efendim yani demek ki efendim, baligh mübalağalı yani fazla hikmeti fazla olan şeyleri yaparsın ya Rabbi. Efendim işte mesela Hazreti Adem'i işte yarattı efendim ve muhkem yaptı, muhkem yarattı. Efendim, ve bütün isimleri de her şeyin isimlerini ona anlattı. Efendim, o isimleri müsemmalarıyla beraber. Evet. Muhkem yani. Efendim, Evet. İtkanul emri ihkamuhu yani. Efendim, evet. Mütkındır yani muhkem yapandır. Sen efendim hakimsin ya Rabbi ve alimsin. Efendim. Ve ente faslun. Bu inneke entel alim yani innekel alim ente fasıl demek ki efendim damirul fasıl derler buna. Mübteda ve efendim haber arasına. Efendim yani demek ki bu efendim haber efendim şey değil. Yani sıfat değildir. Demek ki haberdir yani. Efendim. Aha, eğer şayet inneke entel alimul hakim demek ki entel alimul hakim şayet demek ki bu fasıl olmasaydı demek ki sıfat olması muhtemeldir yani. Evet. Yani o zaman mesela efendim inneke entel alimul hakimu. Efendim. Evet. Zamir de inneke efendim el alimu mesela derse zamir de vasıflandırılmaz. Öyleyse haber oldu. Ente geldi araya. Demek ki bu haberdir. Bu sıfat değildir zaten. Ya, buna da mirul fasıldır. Ve kîle te'kîdun lil kâfi. İnneke ente yani. Demek ki ente onun tekidi oluyor. Efendim, yani manaları aynıdır yani. Çünkü demirul hitaptır. Yani hitap zamiridir yani. İnneke ente yani. Kimisi diyor tekittir. Efendim, aha, efendim, evet. Ve kîle tekidul kâfi. Kema fi kavlike ma efendim merertu efendim bike ente. Efendim, bunun gibi. Merertu yani efendim ben geçtim bike yani ente yani. İşte. Demek ki ente ne oluyor? Efendim tekil oluyor. Evet. Evet. Aha.
Ve kîle efendim, evet, bi ente ve inlem yecüz merertu bi ente. Yani efendim <coughs> her ne kadar bu caiz değilse de, yani merertu bi ente demek ki caiz değil. Ama efendim, neden acaba? Yani la yaka'u mevdi'a demiril mensubi demek. <coughs> Efendim, merertu bi ente. Demek ki efendim, yani demirul fasıl demir ve in kânel kâfu demiren mensuben muttasilen ve ente demiren merfu'an munfasilen. Felizalike la yaka'u mevdi'a demiril mensubi. Demek ki demirul mensubun yerine girmez. Mesela fela yuqalu merertu bi ente efendim.